MS'de kemik erimesi. Şimdi kemik erimesi deyimini daha iyi yorumlamak lazım. Yani halk arasında veya Türkçe'de aramızda konuşurken kemik erimesi dediğimiz şeyin ne olduğunu daha iyi bir yorumlamamız lazım. Kemiklerimizin yapısı sürekli olarak değişir. Yani kemiklerin yapısı durağan değildir. MS'ler ve dolayısıyla kemiğimizin içeriği sürekli olarak yeni maddelerin girmesi, yeni maddelerin çıkması, yani sert ve hareketsiz bir cisim değil kemik. Öyle gibi görünmekle birlikte kemiğimiz sürekli olarak diğer organlarımız gibi değişikliklere, metabolik ve vücutla ilgili başka bir takım reaksiyonlara tabi kalmakta. Durağan bir yapısı olmayan bu kemik, kemiğin sertliği de giren ve çıkan maddelere göre belirlenmekte. MS'lerde en azından bir kısmında kemik yapısında bazı farklılıklar ortaya çıktığını görüyoruz. Yani bazen ileri yaştaki kişilerde görülen kemik yoğunluğundaki, kemiğin kalsiyum içeriğindeki azalma durumu bizim MS'lerimizde, MS arkadaşlarımızda çok daha erken yaşlarda, genç yaşlarda olabilmekte. Ama bu bütün MS'lerde oluyor diye bir şey yok. Bazı MS'lerde var bu. Ancak bunun olabileceğini bilmek lazım. Bunun nedenlerinden en önemlisinin yine hastalığın kendisinden gelen etkenler olduğu sanılıyor ya da söyleniyor. Ayrıca kısmen, tekrarlıyorum, kısmen kullanılan ilaçların bazen bu duruma katkıda bulunabileceği düşünülüyor. Ancak dediğim gibi esas etken hastalığın kendisi. Hareketsizlik de tabii buna katkıda bulunuyor. Çünkü kemiğin sağlığı için hareket, kemiğin güçlenmesi için çok hareket önemli. MS'e bağlı olarak az fiziksel aktivite içinde olunduğu için bunun birkaç nedeni var. Bir tanesi bazı hareketleri yapmada güçlük MS'e bağlı olarak. Bir diğeri yine MS'e özgü bir durum olan bitkinlik, yorgunluk durumu. Bitkinlik, yorgunluk sendromu olunca kişi bazı şeyleri yapma gücünü kendinde bulamıyor, kuvveti olsa bile. Ve dolayısıyla hareketlerini kısıtlıyor. İşte hareketlerin kısıtlanması, sık oturma, sık yatma uzun vadede kemik yapısını olumsuz etkileyebilmekte. Ayrıca kemik yapısının düzenlenmesine rol oynayan önemli bir vitaminimiz var, D vitamini. D vitamini düzeyleri MS'li kişilerin bir bölümünde, yine söylüyorum hepsinde değil, bir bölümünde düşük çıkabiliyor.
Bu da yine kemik yoğunluğundaki değişikliklere ya da kemik yapısındaki değişikliklere katkıda bulunabiliyor. Peki D vitamini nasıl temin edeceğiz? D vitamini en sağlıklı sağlamak, temin etme yolu açık havada güneşte yürümektir. Çünkü bizim yaratılışımız gereği D vitamini en iyi aldığımız yöntem güneşten almak. Dolayısıyla sıcak iyi olmayabiliyor MS'te. Aşırı sıcağı tavsiye etmiyoruz ama sıcaktan kaçınırken olanak buldukça güneşten yararlanmak lazım. Bunu da bir not olarak belirtmekte fayda var. Hekiminiz düzenli olarak kemik yoğunluğu incelemelerinizi yaptıracaktır. Gerekirse ek ilaç tedavileri de verilir. MS'lerde ilaç tedavisi ve diğer yöntemler ve iyi izlem ile kemik sorunları genellikle çözülüyor ve sorun da olmuyor. Bu nedenle kemik ve kemik erimesi ve kemikle ilgili sorunların MS'li kişiler için düzgün bir merkezde düzgün bir şekilde takip ve tedavi edilen kişiler için sorun olmadığını söylemek istiyorum.